Şu anda Bağdat'tayız. Bağdat Caddesi'ndeyiz. Karşımda Hacıbektaşi Veli evlatlarından Hüseyin Hürrem Ulusoy var. Ee, tur gezisine çıktık. Efendim, bu tur gezisi hakkında neler düşündüğünüzü öğrenebilir miyim?
Yıllardır hayalini gördüğümüz, inancını yaşadığımız, e, inancımızı yaşadığımız ulularımızın merkatlerini görmek, türbelerini görmek bizi çok e, duygulandırdı. E, çok memnun olduk bu geziden. Önce İmam Ali'nin, İmam Hüseyin'in türbelerini gördük. Kerbela olayının geçtiği yerleri gördük. Bizim için çok anlamlı, güzel bir gezi oldu. Bambaşka bir dünya içinde hissettik kendimizi. Değişik ülke, bir ülke, ee, değişik e, anlayışta insanlar, farklı bir coğrafya, farklı bir iklim. Bizim için iyi bir deneyim oldu. Özellikle tabii inanç açısından e, yıllardır e, hayal edip, hayal ettiğimiz bir ziyareti e, gerçekleştirmiş olduk.
Allah bize de kısmet etti.
Ondan, evet, bize de kısmet etti. Ondan dolayı çok mutluyuz.
Eyvallah efendim. Ee,
E, bu turu hazırlayan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Başta Ali Rıza Özdemir olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
kısmet olursa e, dönüşte Ali Rıza hocamıza, başkanımıza e, uğrarız.
İnşallah.
E, kendisine teşekkür ederiz aynı zamanda. Eğer uğrayamazsak da buradan teşekkürlerimizi iletiriz. E, bugün
Fırat Nehri kenarındayız. O nehir ta Türkiye'den geliyor.
bu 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 nehrin tam olarak adı ne oluyor?
Fırat Nehri Türkiye'den alıyor kaynağını.
Fırat. Ha, Türkiye'den.
E, Şattül Arap denilen yerde Dicle ile birleşiyor. Oradan sonra Basra Körfezi'ne dökülüyor. Burada üzerinde ufak çapta kayıklar falan, motorlu vasıtalar.
Şöyle bir de
Ee, evet. Bayağı suyu
bayağı bol ama.
bol ama evet.
Evet. Ha, iki tane ırmak birden birleştiği için
Kendisine kimyasal silah vereceğiz, sonra da satan kimyasal silah.
neticede
Ne, nehir diyelim artık, ırmak değil burası.
ha, ha, nehir. Biz şimdi Bağdat'ın Bağdat Caddesi'nde görmüş olduk bu arada.
Fırat Nehri. Aynen.
Ee, kısmet olursa yarın İstanbul'da olacağız. Siz de Ankara'da olursunuz.
Evet.
Bu konu hakkında bir diyeceğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Peki.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.